Esmeray ablayı çok sevdim. Çok sevdim kendisini gerçekten.
Ben de seni sevdim.
Çok pozitif, çok enerjik.
Sağ olun. Benim altıncı hissim beraber paylaşacağız gibi geliyor.
Bana hiç öyle bakmayın. <laughs> Kendimi kötü hissetmiyorum. Ben Esmer ablayı çok seviyorum.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı Mustafa Bey?
Devam etmek istedim. Ama bir sonraki soru bana çok zor geldi. Zaten iki tane yanlış yaptık. Çok da fazla risk etmek istemedim. Gerçi çok güzel vakit geçirdim Esmer abla gerçekten başta. Hani aslında arkadaşlarıma söyledim, basmak da istemiyordum. Bir an şöyle bir ekrana baktım. Basayım dedim.
Para mı cazip geldi?
Yani havadan bir yetmiş beş T L, yetmiş beş bin T L fena olmaz açıkçası.
Belki sonuna kadar gidip parayı paylaşabilirdiniz. Paylaşmak mı istemediniz? Tek başınıza mı sahip olmak istediniz?
Kesinlikle hayır. Keşke keşke yanlış hakkımız olsaydı, keşke paylaşabilseydik ama yanlış hakkımız yok. İki soru daha ve sorular zorlaşmaya başladı.
Yanlış hakkınız dördüncü sorudan beri yok. Neredeyse on soru geçti ve on soruya doğru cevap verdiniz.
Ama sorular iyicene zorlaşmaya başladı. Son soruya doğru geliyoruz ve soruların ağırlığı da artmaya başladı.
Esmeray Hanım,
Efendim tamam.
siz ne düşünüyorsunuz?
Valla ben düşündüğümü açık ve net bir şekilde başından beri söyledim ve inanmadığım hiçbir şey de söylemiyorum. Ee, son gittiğimizde ailemle konuştuk. Ben bir şey söyleyeyim aslında. Şeyi okudun mu? Faust'u.
Hayır.
Wolfgang Goethe'nin.
Hı hı.
Bak ikinci kitapta olsun bence. Orada ruhunu şeytana satan, çok başarılı ve çok paralı olmak isteyen bir insancığın hikayesi var. O da enteresandır. Ee, bu bir tavsiye aslında, söylemek istediğim şu yolda giderken oradaki rakam çok cazip geliyor. Aslında bu yarışma insanın kendiyle mücadelesi bence.
Doğru.
İkincil karşı tarafla. Ben senin basacağına yüzde elli ihtimal veriyordum. Ve ka- izlersin zaten. Kardeşlerime de söylediğim, çocuklarıma da söylediğim, e, onların da hemfikir olduğu eğitimine katkıda bulundu. <laughs> Helali hoş olsun. Güle güle kullan.
Teşekkürler.